Arkadaşlar selamlar. Geçen sefer bu ürüne test videosu çekmiştik. İşte arkadaşlar yorum yaptı. Ahşap veya kütük çürük diye, taş çürük, işte demir paslı diye yorum yapmışlardı. Hepsinin sıfırını buldum getirdim. Şimdi önce bu 12 volt olan 140 torkluk ürünü, daha sonra bu 20 volt olan 208 torkun testini yapacağız. Şundan başlayalım. Ahşapta deniyoruz önce arkadaşlar. Ucumuz yine Bosch Hex 9. Bu üç farklı materyalde kullanılabiliyor. İşte yorumlar geliyor. Adam bir uçla üçünü deldi falan. Bu ucun özelliği o arkadaşlar. Yani bu materyallerde kullanabiliyoruz bunu. O yüzden ben deniyorum bu şekilde. Şimdi metalde deneyeceğim. Metalin kalınlığı da bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha yaklaştırayım. Şimdi en son kaldırım taşında deneyeceğiz. Şurada hemen şunu da deniyorum. Yaklaş biraz daha. Bir de diğer modeli deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan da ona takacağım ucu. O farklı videoda olacak. Tekrar ürünü gösteriyorum.